Herkese selamünaleyküm. Şimdi bir tane video atacağım az sonra. Ee, videoda bir tane çakmak göreceksiniz. Dupont marka. Bu çakmağı iki bin on dört yıllarında, iki bin on dört on beş yılında yanlış hatırlamıyorsam. Herhalde on dörttü. Çünkü e, FETÖ'cüler yerimi değiştirmişlerdi. Trafik şubeden göndermişlerdi karakola. Karakoldan başka şu oradan hassasa geçmiştim. Aynen. Yanlış hatırlamıyorsam evet, aynen böyle olmuştu. Şu an çok fazla yer değiştirdiğim için hatırlamıyorum. Bir yirmi iki defa falan yer değiştirdim çünkü. Hassas şubeye gönderdiler beni. beş tane elçilik gezdim. Brezilya elçiliği, Küba Büyükelçiliği, işte Angola, Çek, bir de İslami, İslam'la ilgili bir elçilik vardı. Elçilik değil de İslami bilmem ne federasyonuydu. Yani Dünya İslam Örgütü gibi bir şeydi. beş tane böyle gezdirdiler. Çek Büyükelçiliğinde, e, çalışırken, e, yarısı, yarı Türk, Adanalıydı. Yarı Çek bir tane bayan vardı orada. E, elçilikte çalışıyordu. Hiç sevmezdim ya bayanı. Çek, herhalde babası Çek bunun. Ya da anası Çek, bilmiyorum hangisinin Çek olduğunu. Kendi görev yapıyordu. Yalancı bir insandı yani, iyi bir insan değildi arkadaşlar. Aklıma o geldi. Ne-, neyse konu farklı yerlere gitti. <laughs> Sallayın, boşver. Şimdi, e, bir tane büyükelçiliğe bir tane adam gelmişti. Adam böyle, e, iyi bir adamdı yani. Enerji işi falan yapıyordu. B M W'lerle falan, Audi'lerle gelmişlerdi. Audi. Hatta bir tane de emniyet müdürü falan vardı yanında. Hatırlay-, hatırlayabiliyorum yani şeylerini. Bunlardan bir tanesi, e, herhalde bu ortağı mıydı neydi? Ben onları bilmem. Adam geldi. E, ben herkese yaptığım gibi iyi, buna da iyilik yaptım. Yani oradaki insanlara normalde benim görevim bunu yapmak değil. Ben koruma polisiyim. Yani elçiliğe gelecek zararlardan ben sorumluyum. Elçiliği korumak benim görevim. Ben ama görevimin haricinde ne yapıyordum? Gelen insanlara yardımcı oluyordum. İngilizcem vardı vesaire. İşte vize almak için sıraya mıraya giriyorlardı. Sırayı mırayı ayarlıyordum falan. Böyle güzel şeyler yapıyordum. Hatta bazılarına çok kötü muamele yapıyordu Çek Büyükelçiliğindeki görevliler. Onlar da gelip bana şikayet ediyorlardı. Ben de onları yönlendiriyordum. Diyordum şuraya git. Dışişleri Bakanlığı'na git, şikayet et. Sana kim yaptıysa gitsin cezasını çeksin falan diyordum. Yani görevimin haricinde daha fazla ekstra iyilikler de yaptım. Yani görevimi bıraktım, artık iyilik yapıyorum. Hatta bir tane çocuk vardı, hiç unutmuyorum. Ee, o çocuk Çek, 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 yani Çekoslovakya, yani eski ismiyle Çekoslovakya, yani şimdiki ismiyle Çekya, Çek Cumhuriyeti'ne gitmeye çalışıyordu. Çocuğun şarjı yüzde beş. Çocuğun elinde bir evrak var. Bu evrağı çevirmesi lazım. Yani Çekçe'ye çevirmesi lazım. Tanıdığı kimse yok. Atlamış gelmiş Eskişehir'den. Hiç kimseyi de tanımıyor. Ondan sonra zaten iyilikten soğudum insanlara yani. Bende iPhone var.
Ya böyle bir şey yapar mı ya hiçbir polis? Hiç kimse yapmaz ya. Al kardeşim dedim sana iPhone. Ama dedim sen telefonunu bana ver. Sen çalar kaçarsın şimdi ben seni bulamam. Güldük müldük hatta. Bunun telefonunu aldım, kendi simimi taktım. Benim iPhone'u adama verdim. Adam kendi simini taktı. Çocuk yani daha. yirmi iki, yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç yaşlarında falan. Ben de o zamanlar yirmi dokuz yaşlarındayım. Yani benden aslında beş altı yaş küçük yani. Fazla da küçük değil öyle. Ee, gitti. Çeviriyi yaptı. Geri geldi. İçeri teslim etti. İçerideki o Adanalı dediğim şahıs var ya, o şahıs. O tuttu. Sen dedi bunu nasıl yaptırdın dedi. Bunu normalde kimse yapamaz dedi. Bir kişi var Çekçe bilen dedi Ankara'da. O da dedi şu an burada değil. İstanbul'da dedi. Sen bunu Ankara'dan yani buradan getirdin yaptırdın. Nasıl yaptın bunu? Bu dedi üçkağıtçılığa girerdi. Kabul etmedi biliyor musunuz? Aradım bu çeviri bürosunun yapıldığı yeri. Hocam dedim. Beni yanlış anlama. Bunu kim yaptı? Çocuğa bir de yardımcı oluyorum ekstra. Bunu kim yaptı dedim. Abi dedi bunu bizim dedi çevirmen yaptı. Çevirmen nerede? İstanbul'da. E dedim siz buna mühür vurmuşsunuz, kaşe vurmuşsunuz. Bu nasıl oluyor? Abi dedi telefon geldi Çek Büyükelçiliğinden. İşte bunlar dedi senin hakkında böyle böyle diyor. Şimdi iş takibini yapan, para alan, çeviri kendi yapıyormuş o Adanalı. Onu öğrendim. Onu yapan, o Çek, yani yarı Çek yarı Adanalı olan o kadın çeviri kendi yapıp kendi para alıyormuş. Vay efendim nasıl gidersin oraya? Adam aramış. Adam da beni aradı. Abi dedi böyle böyle bir durum var. Bana dedi telefon ettiler. Sen iş takibi yapıyor musun? Vay dedim lan var ya. Suçu bana döndürmeye çalışıyor. Abi insanoğlunun en büyük savunması nedir? Saldırıdır, unutmayın. Yani bir şey savunma yapacaksanız karşıya saldırırsınız. Ama bilinçsizce saldırıyorlar. Yani şeyi hesap edemiyorlar. Ya bu adam delil yok, ispat yok. Benim başıma neler geldi Çek Büyükelçiliğinde. Neler neler. En son işte oradan başka yere gönderdiler beni. Yani bunların hatası yüzünden e, devlet benim arkamda durmuyordu. Çünkü o zamanlar devlet FETÖ'cülerin elindeydi arkadaşlar. iki bin on beş yılı devlet mevlet yok. Bunların elindeydi. FETÖ'cülerin elindeydi. Adamlar diyorum bak iş takibi yapıyorlar. Bizim vatandaşa kötü davranıyorlar. Vatandaş bağırıyor, çağırıyor, dışarı çıkıyor. Bana şikayet ediyor diyorum. Görmezden geliyorlar. Oralı bile olmuyorlardı. Vallahi billahi ya. Yani bu, hatta bu videoyu görürlerse eğer Çek Büyükelçiliğinde e, o zaman zamanında başına gelenlere iki bin on beş yılları, iki bin on dört on beş yılları bir sürü kötü muamele altına yorum da yazarlar. Evet ben hatırlıyorum, evet bana bunu yaptılar diye. Abi yapıyorlardı. Bizim insanımız bunların gözünde yani bu nasıl insanlar ben anlamadım ki ya. Allah'ın ayeti çok keskin. Yahudilere ve Hristiyanlara güvenmeyiniz der. Maide elli bir ve elli beşte. elli beşte olması lazım. Bunlara gidiyorsun, evrak teslim ediyorsun, para veriyorsun, her şeyi hazır. Adamlar onaylamıyor. Bir de bütün paran yanıyor yani.
Hatta bir tane adam evlenmiş oradan. Adama üç sene karısını göstermemişler. En son kendileri aramış, gel, gel, acımışlar adama, gel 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 diye. Seni göndereceğiz diye. Çocuğa dedim abi bunlar sen mi kendin geldin onlar mı çağırdı? Abi onlar çağırdı dedi. Ne zaman kaç sene geçti? üç sene geçti abi dedi. Adamın karısı oralı. Çek, Çek büyük yani Çek Cumhuriyeti'nde, bizimki Türk. Adamı göndermiyorlar oraya lan. Adam evli lan. La daha neler neler, ben hangi birini anlatayım? Neyse. Sadede geleyim. İyilikten soğudum yani o bebeği yaptıktan sonra. Bebeğe dedim oğlum sen bunlar dedim ben şikayet edeceğim savcılığa. Bunlar dedim senin evraklarını kabul etmedi. Sana kötü muamelede bulundular dedim. Her şeyin hazır ama dedim onaylamıyorlar. İstanbul'daki adam çeviri yapmış. Mailden göndermiş Ankara'ya. Ankara'da onaylamış vermiş. Her şey prosedüre uygun yani. Yapıldı mı çeviri? Yapıldı. Vay efendim o adam nasıl İstanbul'dan çevirir? O adamın Ankara'da çevirmesi lazım diye bebeği reddettiler. Abi hangi kitapta yazıyor bu ya? Bizim insanımız da böyle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlardı. Ciddi söylüyorum bak. Bizim Anadolu insanımıza, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlarıyla böyle oynuyorlardı abi. Benim ağrıma giden de oydu. Neyse içeriği salla gitsin. Bebe en son ben şikayetçi olmam. Ben seni de desteklemem deyince tepeme attı. Ulan dedim senin işin dedim, seni kayırmaya çalışıyoruz. Seni şey yapıyoruz. Bana ne? Bana mı sordun? Lafa bak. En son bastım galayı buna, çocuğa. Çocuk beni engelledi. Ben onu engelledim falan. Birbirimize girdik. Neyse o ayrı mesele. O iş adamına da çok hürmetkar davrandım. Geldi oraya Audi ile. Lan tam gidiyor. Abi dedim şu çakmak gerçek mi? Çünkü böyle ışıl ışıl parlıyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz çakmağı. Işıl ışıl uzaktan böyle parladı. Güneş vurdu falan. Evet gerçek dedi. Bir bakabilir miyim dedim. Abi verdi çakmağı elime. Al senin olsun dedi. Şaşırdım. Al senin. Lan baktım. Ne olduğunu da bilmiyorum. En yakın kafe vardı, oraya gittim. Al senin olsun. Bana verirken şöyle dedi ama. Abi elime verdi, o ağırlığı hissettim. Hayatımda öyle ağır bir çakmak görmemiştim. Dupont marka. Ağırlığı hissettim. Dedim bu özel bir çakmak demek ki. Döndüm abi. Abi gerçek mi benim mi olacak dedi şimdi bu. Benim mi olacak dedim. Evet dedi senin olsun dedi. Benim normalde ortağımın ama dedi. Ben söylerim ona bir şey demez dedi. Bu çok değerlidir benim için. Sen dedi değerli bir insansın. Bunu sana dedi hediye ediyorum dedi. Şak elime verdi çakmağı. Bastı gitti. Allah Allah'a emanet, Allah'a emanet görüştük. Görüşürüz gitti. Çakmağı en yakın kafeye götürdüm. Gittim sordum bu neyin nesidir? Abi Dupont kim verdi sana bunu dedi. O an anladım çakmağın çok değerli olduğunu. Bak iki bin on dört yılında çakmak bana verildi. O zaman internete yazdık. üç küsür milyardı. Şimdi internete yazıyorum. altı milyarla on iki milyar arası değişiyor çakmağın fiyatı. Yani bunun altın kaplaması var. Bir de benimki gibi böyle sade şey olan var. Işıl ışıl metal olan. Herhalde altı milyar civarında. Dayım göz koydu. Bana ver, bana ver, bana ver. Tam aradan kaç, kaç sene geçmiş? Bak iki bin yirmideyiz. Aradan geçmiş altı sene. Bir de kandırdı beni. Dedi ki Tayland'da dedi buna el koyarlar, mel koyarlar dedi. Ondan sonra lan dedim el koyacaklarından değil de hadi dedim gözü kaldı. Aman vereyim. Dayım çakmağı geri getirdi on beş dakika sonra.
Al oğlum bunu istemiyorum ben dedi. Şimdi kaybederim falan. Senin psikolojin bozulur. Ben seni tanıyorum dedi. Vallahi bak o biliyor ha beni de. O zaman dedim seninmiş gibi, kendi malınmış gibi sahip çıkacaksın. Benim psikolojim bozulmasını istemiyorsan dedim. Kaybetmeyeceksin. Tamam mı dayı? Söz mü? Söz. Al dedim, sana takdim ediyorum. Şak çakmağı verdim. Gönlümden koptu gitti gitti abi. Videoyu seyredin görürsünüz zaten. Hadi Allah'a emanet. <laughs>
Abi al.
Arkadaşlar şu gördüğüm elimdeki çakmak var ya, Dupont marka görüyorsunuz. Bunu Çek Büyükelçiliğinde ben görev yaparken polis olarak orada bana bir tane iş adamı vermişti. Bu iş adamı bana verdi. Dayım da buna göz koydu. Ulan dedi bu çakmağı bana ver. Çakmak yaklaşık altı senedir hiç yakılmamıştı. İlk defa şu an gözleriniz huzurunuz önünde yakacağım çakmağı. Bakalım. Oo, harbiden dehşetmiş la. Bu çakmağın internetteki fiyatına baktık. Yaklaşık altı yedi milyar civarında. Dayım çok beğendi. Dedi ki sen Tayland, sen Tayland havaalanından uçarken dedi bunu geçirmezler, geçirmezler, çöpe atarlar.
Şeyma Nur'a çağır.
Ver bana dedi. Kandırdı beni. Aha, şimdi ona veriyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi teşekkür ederim.
Gel. Güle güle tak gel.
Bu çakmaklar da bari gaz doldur dedik.
Otur. Benim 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 gözüm görmüyor Şeyma tak.
Çekil Nur, çekil oradan. Bunlar dedik gaz doldur dedik. Gaz doldurdu dayım.
Dur.
Şimdi kendi burada, bunu da şeyden arakladım.
Şeymiş gözüm gör.
Amcamın oğlundan bakalım bu nasılmış. Ana dayı çalışmıyor.
Şeyma'ya var da tutma.
Ha, bu da böyle mi çalışıyor? E, yanmıyor dayı.
Yana yana bas.
Allah Allah.
Onu sen takamam.
Ha, yanıyor işte tamam.
Oğlum bu nasıl yanma lan?
İçi, içi yanıyor ama.
İç yanıyor iç.
İçi yanıyor dışı yanıyor.
Öyle oğlum böyle.
<laughs> Neyse dayım en karlı çıktı bu işten. Bir de şuna bakalım. Ha, bu iyiymiş. Tamam. Bunlar da ben kendim ismimi yazmıştım. Bakın Muhammed Sıddık Kılıç diye zaten yazıyor burada.
Senin kolyen. Bak gel.
Bunlar da benim de. Ama harbiden o çakmak güzelmiş. Dayı. Bir versene dayı.
Şunu size aldım.
Bir kere çakayım.
Hello.
Ne?
Şunu sen istersen yazdırabilirsen yazdır, yazdıramazsan parasını öderiz.
Evet arkadaşlar.
Oldu mu?
Bu, bunu normalde e, hiç kimseye vermem.
Şunun fotoğrafı, şunu şey, şey çek.
altı senedir kimseye vermemiştim çünkü.
Nihal.
Kuzenim daha istedi vermedim. Dayıma ilk defa veriyorum.
Aile kim yazar mı?
Bak sese bakın, sese bakın.
Aile hekimine yazdırıyorsun veya kurumun doktoruna yazdırıyorsun.
Bir dakika. Sesi gördünüz mü?
Kime yazdırırsan yazdır.
Şimdi şuna bakın. Ay yavrum ya. Neyse. Bu da Ramazan'ın son günü dayıma gitmiş oldu. iki bin yirmi yılının Ramazan'ı böyle uğurluyoruz.
Aha niye taktım bak.
<laughs> Sen ne yapıyorsun dedi.
Bak. <laughs> Evet sağ olun.
Arkadaşlar bir de, bir de iPhone verdim dayıma ama iPhone'da bir sıkıntı vardı.
Yok kuzum orada. Hamdi bacım emekli olduğunda aldıydı.
Anakartını yaptırırsan kullan dedim anakartını.
Hepimize birer tane.
Anakartını yaptırdık.
O da bekleyip duruyordu, takayım dedim.
İnşallah. Dayı telefonu versene.
He.
Telefon da burada arkadaşlar.
He ince.
iPhone beş S.
Nihal'inkinden kalın zinciri.
iki yüz liralık bir problemi var.
Biraz kalın.
Sıfırdır. Gördüğünüz gibi yani çok sıfıra yakın bir telefondur.
Ben üç yüz liraya aldım.
Bunu da dayıma verdik. Bu, bu çalışmıyor da bu, bu dehşet çalışıyor.
iki yüz elliye.
Neyse hadi Allah'a emanet görüşürüz.
İlhan kurumunda yazdırabilirse yazdırsın.
<laughs>
Yaz.